Genelde nedenler kötü ekipman kullanmak ya da sporu yaptığımız bölgenin kötü şartlara haiz olması. Örneğin demin de bahsettiğimiz yani Türkiye'de daha çok halı sahalardan geliyor. Halı sahalardaki ön çapraz bağ yaralanmalarını biz rekonstrükte ediyoruz. Tekrar ön çapraz bağ yapıyoruz. Bunlara baktığımız zaman ne eksik var mesela halı sahalarda? Genelde halı sahalara gittiğiniz zaman kayganlaşsın diye bir ya kum dökerler ya da böyle siyah plastik materyaller dökerler. Ama bir süre sonra bu özellikle halı saha açılır. Burada çok bol miktarda vardır ve ayağınızı tutmaz halı saha. Ama bir süre sonra azalır, bakımı da azalır. Böylelikle halı saha yavaş yavaş sizin ayağınızı tutmaya başlar. Ön çapraz bağ yaralanmasında özellikle ayağınızda çivili bir ayakkabı da varsa, hani hemen hızlanalım diye daha hızlı gidelim rakipten, daha yukarı zıplayalım, daha hızlı duralım, daha hızlı dönelim diye çivili ayakkabı kullanır bazıları da. Bu da sizin ayağınızı çok rahatlıkla tutar. Şimdi hızlanmış durumdasınız ya da kafaya çıktınız, kafa vuracaksınız, vurdunuz, yere düşerken düşersiniz yere, ayağınızı halı saha tuttuğu an, ayağınızda da çivili ayakkabı var, vücudunuz kaval kemiğinizin, dizinizin üstünde dönüş hareketi yapmaya başlar. İşte o sırada da eğer ayağınızı tutuyorsa halı saha, buna kaval kemiği uygunluk gösteremez. Yani beraber dönemez. Mesela özellikle yeşil sahalarda, çimenden olan çimli sahalarda, çim sahalarda bunu maçlar esnasında şey görürsünüz. Yerden böyle bir çim parçası atar. İşte o ön çapraz bağı kurtarır. Ama kaval kemiği buna eşlik edemediği zaman üst tarafta vücut döner ve ön çapraz bağımızı böyle bir vurarak kopartır. Yani en sık nedeni budur ön çapraz bağının kopması. Tabii ki sportif faaliyetlerin dışında trafik kazaları, düşmeler gibi birçok travmatik olay da ön çapraz bağımızı koparabilir.